Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Sevgili Eskipazarlı hemşerilerim, öncelikle hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Bu arkamızda görmüş olduğunuz parkeler mahallelerimizden sökülmüştür tadilat için ve biz bu parkeleri tekrar kullanacağız mahallelerimizde. Ama ne yazık ki buradan önüne gelen, geçen buradan sürekli parke alıyor. Yani çalıyorsunuz demek istemiyorum. Fakat bu parkeler bize lazım. Yani kimse haram, helal gözetmiyor. Yani bu parkeler bizim, belediyemizin, memleketin. Biz bunları mahallelerde, tamiratlarda kullanıyoruz, kullanacağız da. Ama önüne gelen geliyor burada parke alıyor. İzinsiz, izin isteyenler var işte. Hani camilere falan verdik, köylere falan veriyoruz ihtiyacı olan ama lütfen buradan gelip geçerken parke almayın. Bunlar bize lazım, memlekete lazım. Yani bu parkede ne hikmetse zemzem gibi arkadaş, yani alıyorsunuz da bitmedi, çalıyorsunuz da bitmedi. Siz aldıkça parke çoğaldı sanki, bitmedi de. Ama lütfen rica ediyorum, buradan parke almayın artık. Bu parkeler bizim mahallelerde, tamiratlarda, su işlerimize lazım, kullanıyoruz. Yani belediyenin malı, ümmeti Muhammed'in malı. Yine söylüyorum yani haram, helal.